Another one from Paz. Let's go! Oh my goodness, Paz! Four from him. Absolutely unbelievable.
Pushing lower.
Ya.
Nerede? B'deki?
Plat'ta. Kutunun orada. Biri lower'daydı. Deagle'ım var, onu alsana, benim Deagle var.
Ya Deagle mı P2 mi? Platta mı hala?
Hayır hayır, sağda sağda.
Ya, okey.
Kazakistan.
Tek tek pick yapın hep abi. Hepiniz tek tek pick yapın amına koyayım. İki de bot amına koyayım adamın.
<laughs> Life round.
Afganistan diyor oğlum adam. Afganistan bayrağı var adamda. Hemen kardeşim iki ayda Türkçe öğren, takıma gel. <laughs> Aa.
Adam smoke'un arkasında değil. Olsaydı kesinlikle ölürdü şu an.
Go short together, let's go short together. Ne yapıyorsun amına koydum? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Smoke'un arkasına ateş ediyorum adam var mı yok mu diye. Buzda adam. Ya durduğun yere sikeyim senin.
O ne oğlum adam? Adam herkesi vurdu oğlum. Yürüye yürüye herkesi vurdu adam ya.
Orada ben bir kere oynasam kafama tek yerim amına koyayım. Lower. Can be lower.
Short'tan pushluyor. NT. Let's flash long boys, I will take long, okay?
Smoke atacağım mı corner'a yoksa atayım mı?
Ben açacağım, ben açacağım.
Smoking mid.
O zaman iki tane seksi flash atayım.
Flash.
Flash 1. Flash 2.
Adam yandım ki ben.
Molly var. Molly var önümüzde. Yok kimse başka, yok yok. And smoke with me. Okay.
Pick from city.
Can you smoke deep?
Let's trade together. Can you give me AP?
Güzel smoke amına koyayım.
I have sight, I have sight. Smoke gitmesini bekle, CT'yi vuracağım.
Okay.
Arkaya bakıyorum şu an.
Vuruyorum ben.
Öleceksin ki.
Yok yok ölmem.
Darık vurmayacak.
CT. Molly attım. Uzun gelecek.
Vuracağım şimdi. Bekle.
AP 2. Ya ananı avradınız.
Site'da beklesen oturduğun yerde, kurduğun yerde sana ikisini de vuracağım adamların. Ben bir tane avantgard atıyorum ya. Sen lurk at, girelim direkt. Wait wait. At hızlı at, hızlı hızlı at, hızlı at.
Attım. CT flash atıyorum. Sol tepeye de attım flash. Adamlar arkamızdan gelecek, öleceğiz.
Ortaya bakman lazım senin hızdan ama.
Rampayı al sen rampayı.
Ya bomba düştü. Adam seri spawn'da ta öldü. Bir tane open'da belli bu ikisi.
Bomba CT'de mi düştü?
Yok hayır, önünde bomba, önünde bomba. Short'ta ikisi muhtemelen adamların ya. Çok büyük ihtimal önümde. Longa play attı. Biraz smoke var.
Gerek yok ya.
Aferin sana.
Nice.
Smoking door now. Flash please.
I do flash.
Flash flash.
Flashing left side now. You need to smoke this.
Clear. Clear. Nice.
I'm out of sight.
One.
Oğlum bu molotof ne ya?
I'm blind as fuck.
Bu nasıl bir söndürmek amına koyayım?
Full.
Can you plant? Door up.
Smoke low.
Tunnel tunnel close tunnel.
Bir tane daha tünelde. Vurdum biraz. Kapıda AP. Kapı.
Door one.
Alsana AP'yi. Nice.
Yellow, can you give me some? Yeah.
Bir adam daha style yapamamış daha. Sıftası yok adamın.
Mid'de biri. Sola geçti. 2B. Flash atıyorum sağ üstte. Short açıldı. Short açıldı arkanda. Solunu aldım. Yeah, go ahead, take bomb.
Give me one.
Adam smoke atmış oğlum.
Smoke. City, ramp, ramp, ramp.
Ramp diyor.
Short'taki adam beni vursaydı var ya Bura. Ne olurdu biliyorsun değil mi?
<laughs>
Biliyorsun değil mi ne olurdu?
Flash atsana, flash atsana.
Antiko Eagle'da APC'nin tek bakacağı yer yani short.
Oğlum bakıyordum, zoom'u kapattım, adam çıktı amına koyayım.
Short push side.
Oğlum ilk smoke niye yok?
Ölüyordum az daha ya. Abi keleşi al, keleşi al, keleşi al. Gerçi round bitmiş oğlum.
Short.
İzledi mi adam?
Nice.
CT'de.
Elevator close.
Bir HP'm var, bir HP'm var.
Beni oğlum geliyor CT'den.
Ya.
Oğlum nasıl ölmüyor adam? Hiç vurmadılar herhalde. Oğlum adamı hiç vurmadılar amına koyayım. 54 vurmuşum.
Al AP eline.
At.
AP kullanmaya devam et.
I pick B. Shut up man.
Ne diyor? <laughs> Ne diyor lan adam?
Bilmem, anlamadım ki. Adam 0'a 9 oynuyor oğlum.
Bir şey eksisi kazanmayabilirsin kardeşim.
Gel gel be gel.
Hemen abi.
AWP.
Flashing down left side.
Never mind. He's one.
Where?
Still old mid.
I'm out of window.
Smoke attım.
Rotating.
Bekle, kapıya smoke açacağım, bekle.
Oh. Okay. Did you molotov window?
Yeah, I did.
He's inside. In the smoke.
Atıyorum atıyorum, flash attım, flash attım.
Window geliyor.
Window'a bakıyorum. Nice.
Oğlum 0-10 yaptın lan, adam 0-15'e doğru gidiyor amına koyayım. <laughs>
<laughs> Caner.
Yeah, okay.
Alright, alright.
Evet.
Just save, save guns. Take guns, take guns. Silahı alıp kaçsana kardeşim. Adam bak ya arkandan ben gelip almaya çalışıyorum ama canım benim.
Ben orada değilim oğlum.
Adam silahı alsın mı önünden, onu mu istiyorsun?
Yeah, bunun hala Windows'da ne işi var oğlum?
One more.
Yetebilecek misin lan? Duvardan öldürdü oğlum adam beni görmeden.
Ya sikeceğim senin zıplamanı da. Keleş alacağım, ben koşacağım.
Nereye koşacaksın?
Lower'dan bir de koşacağım.
Ben midbox smoke atayım bir tane ya. Adamlar uzun almıyor oğlum buranın. Short olmasa adamların.
Orta.
Flashing A, flashing.
Long AP dead.
Window.
Be clear. Be clear. Oh, again.
Maybe. What? God? Goose, goose. What is Gandalf, man? Are you fucking drunk or what?
Oh,
Rampada, rampada.
Ananı sikim, peekleme oğlum ya. Orospu çocuğu gaza geldi, <laughs> peekliyor sürekli. He went to long. 737. <laughs> Oğlum, niye uçak şeyi koyuyorsun amına koyayım? 4 4 4.
Door, door, door. Allah. Adam duymuyor bile zoom'unu oğlum. Adam zoom'unu duymuyor amına koyup 4 tane vuruyor. Ananı avradını sikeyim şimdi. Kendim keseceğim şimdi ya.
<laughs>
AP atsana canım bana. AP. Yerim seni. Teşekkür ederim.
xantares AP.
İzle şimdi baban. xantares AP diyorsun köpek. Sen benim AP'de noscope'larımı bilmiyorsun herhalde.
<laughs>
I have to flash.
Gördün mü köpek?
Oo, Smoke'tan kill alıyor ha.
Gördün mü? Köpek.
Short, short TP.
Evet, bizim adam ölmeye devam ediyor ama.
Short'ta adam görmüyorum. Solda mı orada? Nerede ama?
Orta solda AP. AP battle amına koyayım sanki map. Herkes AP alıyor.
Sağ siktir seni peek yapmaz ki oradan. Ya da sağa geçti. Allah kahretsin ya. Sağa geçti seni burada.
Kanka bir vuruş yapalım ya. Yenecek mi sence Burak bu oyunu biz?
Yeneriz ya.
O Longa gitti bu hooker kardeşim benim, tamam.
Okey.
Tamam dön abi.
Büyük ihtimal B rush.
One more B, one more B, one more B, one more B please.
Yok kimse B'de.
Thank you very much. Lower. Two lower.
Ben pusuyorum B'de. B. B. Tunnel. One. Bir tane girdi kanka.
Mid dogs. Going short, 1 HP.
<laughs>
Arkasından mı vurdu? Ne oldu?
Evet. Bir FPS var, ölmüyor oğlum adam.
One short, one short. Out.
Bu da öyle.
Short short'ta. Kafasına
B'de kalsan çok iyi olabilir canım ya.
short out.
One short, right?
Diğeri de uzun galiba. Watch out long. Watch out long. Okay. Long da değil.
One minute.
Bitti.
Helal olsun be şerefsiz.
88 5 hit 88.
Bitirmişsin be Dur be kardeşim, bitirmişsin be.
Hızlı konuşurken anlamıyorum kardeşim. Ben Türk değilim aslında.
Almansın değil mi? Anladım da şimdi ben. Alman mı?
Evet. Hayır, İranlıyım aslında.
Wie geht's dir? Wie geht's dir? İranlı mı? Aa, Almanya'da mı yaşıyorsun?
Evet.
Okay.
Geldi long.
Can you hold short, hold short please. I'm not short.
Me close.
Şu.
Scout mid, hit me. Ananın amı. You are fucking sick man, hooker.
Hooker.
Lower, lower.
Hooker oğlum adamın neki. Yarram ne taşak geçiyorsun? Hooker işte. Hooker fucker. I will spam for you, he will pick soon, okay brother? Can you hold?
Okay.
Tünel yok ya.
Okay, then go. Last is scout I think boys. Last was scout I think.
T-spawn'da da yok adam. Suicide'de bir yerde. Aa, T-spawn'da.
Going. Oğlum diyorsan pis var oğlum işte.
Adam İranlı diyorlar.
No, no, no.
Top mid yok, uzun çıkıyorlar herhalde.
Adam beni görmüş bile ya.
One P.
Allah belanı vermesin.
Al AP'yi. Gel gel.
Ya aldım bak. Helal.
Woo!
Ölme. Short geçti mi?
Ya yok, geçmedi top mid AP. Bizimki ölecek. Biri de Xbox'ta. Xbox ve top mid. Xantares damarını patlattı adam.
Drop a P250 please.
Kafamı döndüğüm için oldu. Kafamı dönmesem timing oldu yani.
Evet. Can you give me up flawless? Thank you brother.
Ölme diyorum. Lamer gibi AP ölüyorsun ortada. Lamer. Adam iki adam vurmuş adam.
Peekleyip ölüyorum oğlum.
İki adam vurmuş amına koyayım.
Al o zaman.
Dink'tim one more 1 HP.
Side at lan. Bitte yok mu?
1 HP'si var adamın. 1 2 1 HP 2 1 HP. One more 1 HP. 2 more 1 HP.
Aa, vurdu lan adam.
One more long 1 HP.
I'm sure.
2-3 tane Deagle'la vurduk oğlum adamın üzerine. Biri mid box'a. X'e B'de. X'e B'de. Kapıdan geçmek üzere yetişirsin, muhtemelen yetişeceksin.
Amına koyayım.
Bir tık zayıf, bir tık zayıf, bir tık. Big Box'ta da backblood.
Geliyor o zaman, hazır mısın?
Backblood.
Yeah.
Buna da Deagle'a vurmuşum ki 51 vurmuşum buna Deagle'da.
Nice try.
Big Box ya da backblood diyorum. Backblood'a sırtını dönüyorsun amına koyayım.
Smoke mid, push short.
Ne bileyim amına koyayım, ölçmedim ki amına. Oh, bizimki attı. Adam NT Simple yazdı.
E al işte.
Al işte.
Amına koyayım, bacak vurdu adam bana smoke.
<laughs> Gel bir yerden pushlayalım. Mol attı oğlum adamla buraya.
This. Adam lower'a bakıyor bir tanesi. İki tane daha var, iki tane daha.
Öyle.
Outside. One short.
Hızlı çıkacağım oraya bakayım.
Neye atacağım? Neye düştü lan?
Yapıyor. Keleş kitap olmaya çalışsana, seni koruyayım. CT yaptı bir tanesi. Öleceksen öyle amına koyayım çocuğu işte, Allah Allah. Ne kalsın amına koyayım, bir ileri bir geri ya, al işte. Öbürü de bokla çoktan geliyor ya. Bir şey eksik kazanırız bence bu oyunu biz ya. Öyle gözüküyordur bakalım.
Ben B'den pushlayayım bari. Ne yapayım tek başıma?
Bir rush yapacaklar bence ama hadi bakalım. Flashing long.
AP mid.
Smoke mid door please.
Maybe low.
Hooker. Smoke mid door.
Evet.
What?
One B.
Perfect. You did a lot of job man.
Yeah.
AP al da biraz pasif oyna, AP alacaksan da şu maçı kazanamam, onlardan bir şey yapmıyor. 4 tane round vermiş üst üste.
Öyle yapacağım.
Smoke mid door. Smoke mid.
Ya AP tabii amına koyayım ya.
Bak kardeşim müthiş bir pasifliğim var.
Oh. Oh.
Bak müthiş o. I'm flashing you. Can't pick soon.
AP öldü. AP öldü.
You ready? One
Bir tane daha long. Nice man.
was mid door.
Bir tane daha long. One more long.
Above.
Short'a bakıyor bizimki. Lower'da, lower'da, lower'da.
No. Mid. Looking mid.
He hurt me, you know.
Diğeri uzundan dönecek.
Short.
Event. Flash short.
Ulan bana gelmez ki bu adamlar normalde.
Diğeri de orada. Git git.
Short mu?
One short
Ya.
He's pushing in front of us. Go, go, go.
Short close, short close.
Go, go in front of go, go, go.
Go first, go first.
Önünden giderse adam rahat vuracağız herhalde.
Solda.
Önünden gideceğim mi?
Sağa geçti.
Perfect canım. Perfect.
Bu salak. Adam bundan daha salak. Ama neyse ki aldık.
Okay, nothing long.
Adam flash atmadı oğlum.
No.
One mid.
Maybe focus short. Focus short. Detect short now.
Fuck off.
Short pushing one. Maybe two.
See this one.
Down CT, I think.
See this one, last guy.
One CT.
City AWP.
Nice.
It's very weird. Where is our AP player, man? Why is not holding short?
Mid out, mid one.
Sen sanırım öleceksin gibi ha.
Yok, ölmem de çıktı.
Bir door, bir door, bir door dead. Bir door dead.
Bir tane daha.
Maybe.
Out, out mid looks like.
Two mid. Çıkmadı mı daha?
Adam Glock'la beni vuracaktı oğlum ya.
Lower.
One more mid door. If I heard right.
Görmüyorum ki.
Aşağı atlayan duydum ama yanlış mı duydum? Ha, yanlış duymuşum B'de bir de.
Evet, B'de.
Adam yemin ediyorum Glock'la iki tane double S attı, vuracaktı az daha beni.
Okay. Two now.
B B B out B. Booker, you are fucking sick, mate. You are fucking sick, mate. Thanks for come back to the game, brother. I'm smoking.
Selamünaleyküm.
Can we
Aleykümselam canım.
Aleyküm hello.
Ne yapıyorsunuz?
Bak sen.
Puggers style. Oh.
FPL'e maç bakmaya geldim de yok galiba.
One more short.
Oynamıyorlar kanka.
Oğlum hepsi Molotov'tan pushluyor lan.
Long out long.
Yani bizimki tutuyor ya. Neyse.
Çek az sonra 15-12 maç.
Laptopun arkasında.
Maç bitecek Özgür. 15-12.
Tamam.
Sonra şu an.
Flashing long.
Gelirim ben de bir.
Mid flash geldi.
Out.
I think one is mid, bro.
I think yeah.
I need flashes B, guys. I need flashes B.
Short, short. One is short.
Bura.
Kanka. You need flashes be.
Inside B, inside B.
Yeah. Ready. One mid.
Flash, flash.
Flashing. Biri lower gidiyor.
Big box. Big box. Big box tunnel AWP. Big box. Both B, both inside B. Both right side.
1 HP, you hit him, you hit him. Play pistol. Ya amına koyayım, vuramadım.
Öldü ki oğlum bu angle'lar ne?
Watch out window. Aa!
Allah'ım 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 sana geliyorum. Allah'ım Allah'ım.
8 FPS'i var lan, ona da 30 vurmuşum amına koyayım.
I close motherfucking my eyes man. What you did?
Ha, orta öldü.
Okay.
Window'a bakıyorum.
Git keleş al. Git keleş al.
Window.
Just wait, just wait, little bit, just wait, just wait. I will do tunnel smoke, molotov side and flash over window, okay? Just wait.
CT, CT, CT one.
Ya.
Hay Allah seni. Tövbe estağfurullah. Bu neydi yani şu an? Al işte. Maçın geldiği yere bak.
<laughs>
Ya git B tut buraya ya. Bir siktir git. Longa niye geliyorsun amına koyayım? Zaten A'da tek başımayım. Tutuyorum A'yı, hala B orta geliyorsun ya.
Tamam, gidiyorum gidiyorum. Oğlum Hooker tutuyordu B'yi.
Siktir git. He he, Ukur tutuyor adam. 3 tane vurdu bir arada amına koyayım. Hala Ukur'a güveniyor ya.
<laughs>
Sen düşün amına koyayım yani. Neyin kafasında yaşıyor? Ha, Deagle'la şimdi ortam oynayacaksın biz amına koyayım. Dur. Şöyle bulmam lazım.
Orta çıktı. Orta çıktı.
Devlet bakıyor Scott'la.
Lower.
Öldü orta.
Bomb.
Yine B var. Al.
2B biri 2B 1 is 10 HP. Biri long'da.
Oğlum adamlar.
Ya adam headshot atıyor.
Lan! Oğlum ne oluyor?
Bizimki büyük baitliyor.
Perfect match.
<laughs>
Let's go, let's win. What the fuck? Heh. Tamam ben geçeceğim B'ye ya. I will go B, hooker, go A, okay? Go A, hooker. Hooker, muker. Fucker. Go B, go A.
<laughs>
Amına kodumun piçi adamlar her round B'ye giriyor. B'ye smoke atmadı bir defa ya.
Harbi smoke yoktu B'de. O auto sniper, okey.
Yanlış çektim ama sorun yok.
Adam her zaman yani galiba biz ikimiz gidiyoruz şu an buraya. Adam beni smoke'tan vurdu oğlum. Öldü mü? Out mid.
B geldi şimdi AP'le.
Yeah.
Benim Allah belamı versin. Nasıl ben ağzımdan bu kadar aldım ya maçta ya. Maçın geldiği yere bak amına koyayım. Zaman kaybı anasını sikeyim, zaman kaybı ya.
And door.
Bak dişimi ağrılara getirdim. Gerçekten dişimi ağrılara getirdim şu an yani.
En son duyduğum Özgür bitiyor kanka. 15.
15, 12, 15, 11 kardeşim benim A'ya geliyor her round AP'le.
Give me up, give me up.
B gitse round bitecek amına koyayım. Ve adamlar 5 round üstte B geldi biliyor musun?
Give me up brother.
5 round.
Hooker'a güvenmeyeceksek kime güveneceğiz oğlum bu dünyada?
O kadar adam yine bana da lag attı. Adam bana da lag attı oğlum. Nasıl oluyor bu? Al işte. Perfect.
Evet, ben de mislerim.
Bravo.
Out mid.
Out mid.
Zıpladığım kapıdan damage yiyorum AP'den.
Adam double flash atıyor oğlum.
Müthiş maç, müthiş. Müthiş, müthiş maç. Narko kardeşim benim her zıpladığımda kapıdan bir tane vuruyor smoke'tan. 2-2 oldu. Zoom açıyorum bir adam prefire vuruyor beni.
I smoke mid.
Dur bakayım bir daha vuracak mı? Benim şimdi.
Dur. Bizimkini smoke'tan vurdu bu sefer.
Adam en az 3 defa falan vurdu herhalde ya B'yi. Giremediler B'ye.
Giremediler de orta çıktı.
Çıktı mı ortaya? Smoke attı herhalde. Çıktı mı başka?
Bilmiyorum ki. Bir taneydi.
Çıktı, evet.
Flash attım kapı üstüne.
Hayır, kaçtı, geri kaçtı. Molotov attı bana.
Window molly attı oğlum, bu ne?
Gel Eynav.
Short.
Dur bekle bekle, AP bakabilir bize, bekle.
Pushing long pass.
Görmedim. Long alsana.
Baktım longa.
Alıyor musun?
Evet, alıyorum longa.
Short,
Short'u smoke attı.
Biri outside'da adamın. Biri long'da, biri short'un içinde.
Arabadan peeklerse vuracağım. İki tane site var. Nice.
Bir tane short'ta, bir tane long'da. Bir flash'ın falan yok değil mi?
Aynen. Yok hiçbir şey. O long'daki oynamaz, gel biz vuralım bu salağı.
Adam bir tane mermi attı. Perfect.
Okey, peekler kardeşim.
Ah. <clears throat>
Auto sniper mı alsak ya Zante?
Unbelievable. Yok kardeşim, ben o sniper almıyorum. Zaten bir defa da yanlışlıkla aldım. Normalde AP alacaktım, bakacaktım.
Dur, Future AP aldı. Şey, AP aldı adam. Bizimki de C4 smoke attı.
At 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 göre attım.
Attım attım. Attım attım.
Element attım ben, element attım. Gidersin böyle.
Molly attı.
Smoke'tan vuruyor bu adam. Görmüyorum ki hiçbir şey. Aa, perfect.
Yeah. One ramp, one car.
Oo.
Ramp and long up, I think.
Yoksa City.
Watch out long. City one.
Evet, müthişti.
Unlucky.
Müthişti, müthişti. Müthişti.
Hepsi senin yüzünden xantares demeseydin Özgür bitiyor az sonra. Bitmişti.
Özgür bitiyor aslında değil. Senin yani bilmiyorum artık ne diyeyim, bilmiyorum ki kardeşim sana. Adamlar 5 round boyunca şeyde oynuyor, B'de oynuyor ve adam hala long'a geliyor.
Ya oğlum ben Fukur'a güvenmeyeceksem kime güveneceğim amına koyayım?
Kendine.
Doğru diyor.
Evet, kesinlikle.
Doğru diyorsun.
Kesinlikle.